Selamlar, Game Tokat'ın yeni bir bölümüne de hoş geldiniz. Bugün konuşacağımız çıkmamış oyunlar var, kapanacak olan oyunlar var ve bunun yanında böyle bahsetmek istediğimiz yeni ücretsiz olan oyunlar var. Bugün bunlar hakkında konuşacağız. Yanımda tekrardan ulu oyuncu Egemen var arkadaşlar. Onun da bilgisine yararlanarak gideceğiz. Ee, ilk oyun konumuz şu olacak. Senin zaten hastası olduğun ve oynadığın bir oyunun çöküşüne şahitlik edeceğiz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Abi Overwatch bir kapanıyor. Bayağı bildiğin kapatıyorlar abi. Hani bu direkt kendi oyunun yapımcısı tarafından da açıklandı. Sebebi de şu: Overwatch ikinin ücretsiz olacağından dolayı benim anladığım kadarıyla birdeki kitleyi ikiye çekmeye çalışıyorlar. Ama bir takım teknik problemler var. Bu teknik problemleri Egemen'le konuşunca ben de öğrendim. İstiyorsan sen problemi anlat bize. Neden böyle bir şey olmamalı?
Ne yapıyorlar? Overwatch birdeki kitleyi Overwatch ikiye çekmek istiyorlar. Ama şöyle bir sıkıntı var. Overwatch birdeki kitleyi Overwatch ikiye çekmek istiyorlarsa kozmetikleri aktarmak zorundalar. Çünkü Overwatch birin sunucuları kapatıldığında eğer oraya para yatıranlar, satılan, orada oynamak isteyen insanlar çat diye sıfırlanırsa Overwatch ikide yeniden hesap açmak zorunda kalırlar. Bu insanların Overwatch birden Overwatch ikiye geçmesini engeller. Overwatch'un kendi kemik kitlesini Overwatch ikiye çekmek zorunda. Ne kadar ücretsiz olsa da herkesin oynayacağı türden bir oyun olmayabilir. Şöyle düşün. Şimdi Yüceltan Overwatch iki ücretsiz oynamak istiyor. Böyle on binlerce kişi var ama onlar bir sene oyuna devam etmeyecekler ki. iki üç ay oynayacaklar, hatta o kadar bile değil. Oyunu bırakacaklar. Oyunun mikro ödemeler tarafından para sağlanması lazım.
Doğru.
Ee, şöyle bir sıkıntı var. Diyelim ki Overwatch birdeki oyuncuların, kitleler oyuncuların tüm kozmetiklerini Overwatch ikiye aktarırlarsa insan, zaten insanların çoğu fazlası kozmetikler açık halde oyunu oynayacağı için oyunun para e, kazanması azalır. Ama Overwatch birden kozmetikleri Overwatch ikiye aktarmazlarsa Overwatch birdeki oyuncuyu Overwatch ikiye çekemezler. Oyunun şu ana kadar görünen bir artısı yok. Yeni mapler eklerler, yeni karakterler eklerler ama görüntü kalitesi aynı. Herhangi bir savaşa katkısı olmaz. Yani yeni mod eklerler belki. Bunun haricinde sadece ama sadece kozmetikleri o tarafa çekmeleri lazım. Yoksa oyuncu kitlesini yakalayamazlar.
Ben bunun bence mümkün olmayacağını düşünüyorum ama sen bitir.
Overwatch birdeki kitleyi diyelim Overwatch ikiye çekemediler. Kimse gidip arkadaşlarına Overwatch iki oynamaz. Çünkü biri der ki ben Overwatch iki oynayacağım kanka, sen eskiden Overwatch bir oynuyordun, gel beraber oynayalım der. Ama Overwatch bir oynayan adam ben gelmem der. Mesela.
Mantıklı.
Ko- kozmetikleri çekerse de para kazanması azalır. Bunun ortasını nasıl belirleyecekler merak ediyorum. Ya da yani o kadar sükse yazıp patlayacak da para kazanmayı direkt mikro, mikro ödemelerden mi alacak?
Abi
Öğreneceğiz baş çıkınca.
şimdi şey olayından kesin para kazanacaklar. Mikro ödeme olayından zaten hani para kazanacaklarını biliyoruz. Ama bence kapanır abi. Çünkü kapanmaması için bir sebep yok. Oyuncuları zaten ikinci oyuna aktarmaya çalışıyor. Bunun geçmişteki örneğini ben şöyle az önce aklıma getirdim. Bir G T A dörtten örnek verdim. G T A dördün de online sunucuları kapatıldı. Hani Overwatch'taki mantığa çıkıyordu ama G T A dördün içerisinde online kısmında mikro ödeme sistemleri yok. Sonra şunu düşündüm abi. G T A beşin PlayStation üç ve Xbox sunucularını Xbox üç yüz sunucularında kapatıldı aklıma geldi. E orada zaten G T A beşin içerisinde zaten mikro ödeme çok fazla var. Hani inanılmaz derecede shark kart satıyorlar ve PlayStation üç ve Xbox üç yüz altmış oyuncuları abi bir anda G T A beşsiz, G T A beş online'sız kaldı.
Ama
Şimdi şöyle düşün.
hayır, bir dakika. Bunu açıklarım ama ben.
İsteyene dediler ki hesabınızı aktarabilirsiniz. O konuda okey. Evet, aradaki fark bu. Ama hani bir firma kapatacağım diyorsa kapatıyor. Yani şimdi şöyle bir şey de diyebiliriz abi. Ben G T A beşe para verdim. Xbox üç yüz altmış veya PlayStation üç versiyonuna. Veya G T A dördün P C versiyonuna para verdim. Ve ben bunları online için satın aldım. E ama kapandı şu an. Yani şimdi benim bu durumda bilmiyorum yasal bir hakkım var mı? Ben tutup firmaya
Hayır yok. Çünkü nedenini söyleyeyim. Adam sana zaten PlayStation dörde ya da P C'ye aktarma şansı vermiş hesaplarını. Ama Overwatch bunun aynısını...
G T A dörtte böyle bir şey vermedi.
Ha, G T A iyi de G T A dördün online sunucu zaten oynanan bir sunucu değildi. G T A dördün online'ı oynanmıyordu net bir şekilde.
Tamam ilk Tamam az oynanmayı. Ya bence şöyle de bir şey oldu abi. Overwatch kısmında da bu oyuncu kitlesi azaldı. Hani o kemik kitle dediğin tamam var ama G T A dördün de bir kitlesi var.
Çünkü Overwatch'un kemik kitlesi var. Ve her türlü var.
Ya emin ol benim gibi bence binlerce insan daha var. Çünkü G T A dördün online sunucuları açıkken de oynanıyordu. Tamam çok fazla değil ama yani tam silinmiş bir oyun değildi. Bence Overwatch gibiydi. Ne tam silinmişti ne de tam vardı. O yüzden de arasında çok bir fark göremiyorum.
Bak ama farkı şu. Sen e, Overwatch iki ücretsiz yaparsan Overwatch birdeki oyuncuları nasıl çekeceksin? G T A dörde oynayan insan G T A beşi de oynuyor. Değil mi? Sonuçta bir G T A oyunu bu.
Ya yo sıkıntı o değil.
Karşılaştırma yapılması gerek.
Para vermiş olması. Şimdi şey olayını bence yapacaklar.
Ha, para vermeyi bir yere okey bak. Para vermekten sıkıntı yok. Önemli olan o kozmetiği aldığında kozmetiğin diğer oyuna geçmesi.
İşte onu yapacaklar bence abi. Yapmasalar da bence çok anormal bir durum olmayacak.
Yapsınlar.
Yani Overwatch ikinin kozmetikler işte aktarılmadı diye oyunun oyuncu sayısı belki azalacak ama bu oyunu tutunamayacağı anlamına bence gelmiyor.
Bence geliyor. İ- İleriki ilk başlarda para kazanmasını yapar. Çünkü her ücretsiz oynayan başlayan insan oyunu devam etmez ama devam edenler olur.
Ha, olur.
Oyuna başladığın zaman paranı yatırırsın. üç ay, dört ay, beş ay ama bu bir sene sonunda açık olabileceği anlamına gelmiyor ki.
Ya açık olabilecek şöyle abi. Eski oyundan bir kitle gelecek. O kitlenin yarısından çoğu gitti diyelim.
Ama belli değil. Ha, o eski oyundan bir kitle gelmesinin tek nedeni kozmetiklerin aktarılması olur.
Tamam bak aktarılmasa da ilk oyundan bir kitle gelecek. Belki oyunu sevenler sevmeyenler olacak ve bir kısmı ayrılacak. Onda hemfikiriz. Ondan sonra benim gibi hiç oynamamış oyuncular gelecek ve benim gibi belki oyuna tamamen devam edecek veya etmeyecek insanlar da gelecek. Bir kısmı edecek, bir kısmı etmeyecek. Hani o kalan kısımda zaten bir kemik kitle oluşturacaklar. Hani mikro ödeme sistemi de zaten oyunun içerisinde var. Ki bence bunu zaten yıllardır düşünüyorlar.
Ya
Hani ilk Overwatch oyunundan bir iki sene sonra Overwatch iki çıkmıyor. Bence bunun üzerine çok uzun düşünmüşlerdir ve bana kalırsa abi Overwatch'taki ciddi bir oyuncu sayısında azalma var. Bu yüzden böyle bir karar vermişlerdir.
kardeşim Battlefield dört ve üç, Battlefield iki bin kırk iki.
Ya doğru geçmedi mesela.
Aynısı.
Abi ben mesela Battlefield üçü de oyun Battlefield üçün hala sunucuları aktif ve halen çok fazla oynayan insan var. Yani bu konuda hemfikiriz.
Evet. Ya ben Battlefield iki bin kırk ikideki gibi olacak diye düşünüyorum. Çünkü oynanış aynı şu anda gördüğümüz kadarıyla. Tabii çıktığı zaman farklı olabilir. Yani karakter eklerler, yeni mod eklerler. Ne olacak başka?
Yani Çıkmadan kesin bir şey diyemeyeceğim abi ama göreceğiz. Yani özellikle ben de oynayacağım bu arada oyunu. İlk Overwatch oynayamamış biri olarak hem P C'm izin vermemişti hem de maddi durumum izin vermemişti. <laughs> Bakalım göreceğiz. Abi bir sonraki oyunumuz Outlast üç. Benim sürekli zaten kafanızın etini yediğim, böyle sürekli sürekli konuştuğum. Abi neden Outlast üç oyuna şey çıkmıyor? Bunun hakkında sürekli konuşuyorduk. Outlast üç bundan normalde birkaç sene önce çıkacaktı. Abi sonra oyun ertelenmeye başladı. Hani firma dedi ki pandemi var ve biz geliştirme sürecine devam edemiyoruz. Bu arada bir oynanış videosu da paylaştılar. Yani oyun konsept aşamasında falan değil abi. Bayağı yapılmış durumda. Sonra iki bin yirmi iki ertelendi. iki bin yirmi ikide de hani şey demediler. Bahar döneminde çıkacak, sonbahar döneminde çıkacak herhangi bir şey söylemediler. Sadece iki bin yirmi ikiye erteledik dediler. Şimdi ben özellikle sık sık takip ediyorum. Hem yapımcı firmadan hem de oyunun Instagram sayfası, Twitter sayfası, yani herhangi bir güncelleme yok. Oyun yapılıyor mu bilmiyoruz, çıktı mı bilmiyoruz, çıkacak mı bilmiyoruz ama bakıyorsun oyunun puanlaması, basın sürümü için dağıtılan siteler çok yüksek puanlamışlar. on üzerinden dokuz nokta iki falan. Bir de online sistemi olmadı, herhangi bir hiçbir bilgi yok oyun hakkında. Hani benim çok ilgincime gitmişti.
Açıkçası Outlast üçten hiçbir şey beklemiyorum ben. Hiçbir beklentim yok onunla ilgili.
Abi benim var.
Outlast ikide Outlast ikide inanılmaz sıçtılar.
<laughs>
Yani çok kötü yaptılar.
ikide evet. ikide evet.
İnanılmaz kötü yaptılar. Bir de üçte insanların online dört kişilik co-op yapısını dörde entegre etmeye çalışıyorlar. Bence mantıklı bir yapı değil. Ne kadar doğru çalışır, ne kadar yanlış çalışır ben bilemem. Çıkması lazım oyun. Benim bir beklentim yok açıkçası. Sıfır beklenti.
Abi benim var. Yani ben uzun zamandır bekliyorum. Zaten birinci oyunu zaten diyordum ki bu online oynansa güzel olur muydu? Diyordum ve bunu gerçekten düşünmüşler ve online kısmını getiriyorlar ama içerisinde böyle gerçekten sağlam bir hikayesi olacaksa, mesela ilk oyunun çok güzel sağlam bir hikayesi vardı. D L C'sinin de güzel bir hikayesi vardı. Ü-, ikinci oyunda da keza güzel bir hikaye vardı. Belki oynanış kısmında o kadar güzel olmasa da. Yani hikayesi beni Outlast oyunlarında içeri çekiyordu ve üçüncü oyundan da hikaye bekliyorum abi ben. Hikaye ve, e, bu co-op sisteminin güzel olmasını bekliyorum. Hani bunun dışında da pek beklediğim bir şey yok. Büyük ihtimalle bu senenin sonunda göreceğiz gibi. Hani görmezsek de iki bin yirmi üçte çıkacağını tahmin ediyorum. Belki bu sene yetişmez. Bir sonraki oyunumuz Witcher dört. Witcher hakkında her ne kadar benim çok fazla bilgim olmasa da Egemen'in aşırı saatler geçirmiş bir insan olarak Witcher'la beraber bayağı bir deneyim var. Abi Witcher dört hakkında ilk haberler çıktığında sadece konseptine karar verilmiş. Bir de şöyle bir mevzu vardı. Oyunun ismi Witcher dört olmayacak. Sadece Witcher olacak tarzında bir hani söylenti vardı.
Tabii canım.
God of War gibi tek bir böyle isimle toplamaya çalışıyorlardı. En son God of War oyunu gibi. Herhangi bir ek bulmadan. Senin dediğine göre şu anda konsept aşaması bitti. Ve oyunu geliştirmeye başladılar ve yeni bir, e, grafik motoruyla geliştiriyorlar.
Evet, konsept aşaması.
C D Projekt'in kendi motoruyla değil, Unreal Engine beş ile geliştiriyorlar. Hani bunun dışında şu an ne kadar yapıldı veya ne kadar yapılıyor?
Aynen. Witcher dört isminin olmaması nedeni Witcher üç oyunuyla Geralt'ın hikayesine son verilmesi. Şu an tamamen fa- farklı bir karakterle oyuna açılış sağlayacaklar. Kurt o kurt ambleminin bir okulu muydu yoksa farklı bir okul muydu tam emin olmamakla beraber farklı bir karakteri kontrol edeceğiz. Bu oyunun yapısı ne olacak? Konsepti bitirilmiş olmasına rağmen yeni başlandı. Hani önümüzdeki üç dört sene içinde çıkacağını düşünmüyorum. En yakın dört sene ya da üç sene derim yani. Onun öncesinde çıkartmazlar. Çünkü daha yeni hani bir ay falan oluyor galiba e, konsept şeyinin bitirilmesi. E, açıkçası bekliyorum yani. Witcher üç çok iyiydi. Hele yan görev kalitesi olarak inanılmaz iyiydi. Ana hikayesi bir tık uzun olmasına rağmen vuruş vuruş hissiyatı güzel ama küçük olmasına rağmen inanılmaz bir oyundu hikaye bakımından. Kim ne derse desin. Herkesin kendi tercihi. Ben çok beğenmiştim. Yani çok rahat ilk üçüme girer bir oyun. Bu da çok beklediğim bir oyun açıkçası. Çıktığı zaman direkt almayı planlıyorum.
Abi bir sonraki oyunumuz Fall Guys. Abi Fall Guys'tan ben nefret ettim. Neden? Fall Guys'ın bir oyuncu başarısı olduğunu düşünmüyorum. Oyunun bir başarısı olduğunu da düşünmüyorum. Tamamıyla yani bir P R çalışmasının sonucu olarak geldiğini düşünüyorum. Yani yayıncılar oynadı. Dünya çapından yayıncılar oynadı. Biraz reklamı yapıldı ve oyun patladı abi. Ve çok yüksek fiyatlara satılıyordu. Yani Türkiye şartları için. kırk elli lira civarında bir şeydi bu oyun. Gereksiz pahalıydı. Oyunu özellikle o zaman ne olduğunu anlamak için bir alıp denemiştim. Hani ne oluyor diye. İlk bir saat oynadıktan sonra abi dedim yani bu saçma sapan bir oyun ve direkt geri iade et. Şaşırtmadı, oyun ücretsiz oluyor. Oldu da hatta Epic Games tarafından. Yani zaten mantıklı bir karardı abi. Fall Guys o kadar iyi bir oyun değildi. Hatta iyi bir oyun bile değil. Yani o kadarı bile yok. Ki kaldı ki ücretsiz olması gayet mantıklı bir şeydi. Bilmiyorum, sen hiç Fall Guys oynadın mı? Ben dediğim gibi oynadım ve nefret ettim abi. Çok saçma bir oyun. İnanılmaz saçma.
Fall Guys Steam'de satılmıyor bundan sonra bu arada. Steam'de satış kaldırıldı.
Ha.
Ama Steam üzerinden satın alanlar hala oynayabiliyor. Onunla ilgili yani Epic Games'e beraber oynayabiliyorlar. Sıkıntı yok. Fall Guys iyi bir oyun değil.
Değil.
Neden bu kadar patlama yaptığı hakkında hiçbir fikrim yok.
P R.
Ne kadar reklam yapılırsa yapılsın oynanmayacak bir oyun olması lazımdı bence.
Zaten düştü oyuncu sayısı. Hani bir oynandı abi.
Tabii canım.
Böyle bir belli bir süre oynandı. Hani bir ay bile değil diyeyim. Ondan sonra oyun düştü.
Ya öyle yani. Kısacası Fall Guys'ın ben oynanması gereken bir oyun olduğunu düşünmüyorum. Ha tabii başkaları oynayabilir, eğlenenler olabilir. Hani o birinci olma hissiyatını yaşamak isteyebilirsiniz belki. Hani kazanmak isteyebilirsiniz. O sizin tercihiniz. Ama benim oynayacağım türden bir oyun değil.
Benim de değil. Oynadıktan sonra öğrenmiş oldum. Yani iyi ki de ücretsiz olmuş. Para verenlere yazık diyorum buradan. Ne yazık ki arkadaşlar. Yani belki aramızda inanılmaz Fall Guys şey vardır, boy vardır ve videonun altına yazan nasıl konuşuyorsunuz diye de yani gram beğenmediğim bir oyundu. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün elimizden geldiğince kapanan, çıkacak, çıkmayan, neden çıkmadığını bilmediğimiz oyunlar hakkında konuştuk. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.